Bugün cezalı oyun oynayacağız. Cezalarımız burada. Çekeceğimiz kurallar burada.
Evet, kuralları ben alayım.
Kuralları sen al. Evet, başlıyoruz arkadaşlar.
Evet, ilk kim çekiyor?
Başlayalım. İlk ben çekeyim.
Tamam, şöyle karıştıralım.
Karıştır, karıştır, güzel karıştır.
Herhangi birini al. İlk tuttuğunu al lütfen. Tamam, evet çekti.
Açıyorum.
Kameraya göster.
Kameraya göster.
Yaklaşın arkadaşlar. Ne çıktığını göster.
7 numara.
7 numara.
7.
7 numara. 7 numara gel bize. Buradan başla bir.
7 numara. 7 numarada ne var?
Burada.
Hayır, 7 numara orada.
Ha, 7 numara orada.
Ters döndürelim.
Çekelim.
Evet. Şu an cezası ne çıkacak
Ver abi.
Kamera.
hiç bilmiyoruz.
Şöyle kameraya
Bakalım.
Biz görmeyelim beyler.
doğru.
Evet, kameraya göster.
Yok.
Göster kameraya.
Bu ne lan?
Ödül.
5 tokat at.
Ödül 5 tokat at.
İstediğin bir kişiye 5 tokat atacaksınız.
Biz mi onu atacağız, o mu bizi atacak?
5 tokat at.
O sizi atacak.
İstediğin bir kişiye 5 tokat atacak.
<laughs> Hepsine vursam olur mu?
Yok, bir kişiye 5 tane. İstediğin bir kişiye.
Niye birer tane herkese paylaştırsın o 5 tokatı.
Gel bakalım Mehmet.
Yok, istediği bir kişiye 5 tane.
Hayır olmaz.
Bu biraz sert olacak, yumuşak olmayacak.
Ya bir yürü git.
Öyle bir şey olmaz.
Abi hep bana der bana, hepimiz de birden atsın tam olsun yani.
Yok, bir kişiye.
Hazır ol lan.
Ne bağırıyor ya?
Az dimdik duracaksın, hiç sesini çıkarmayacaksın. Evet. Sağlam dur.
1
Sağlam dur.
1. Gidiyor.
2
2.
Biraz daha sert. Evet.
3.
Biraz daha sert.
Şöyle dön. Şöyle.
Yüzüne bak, yüzüne bak.
Biraz daha sert. Bu son. Evet, bitti.
Bitti.
Yan morardı.
Şiştim anam.
Ben çıktım kardeşim.
Evet, şimdi ikinciyi kim çekiyor?
İkinci kim çekti? Ben. Tamam, Halo
Çek.
Evet, ikinci Orhan çekiyor.
çekiyor.
Evet, karıştıralım biraz. İstediğin herhangi birini çek bir tane.
Ben çıktım oynadım.
Tuttum bir tanesini. Tamam, al, aç, numaraya bak.
9.
9.
9. Yok.
6.
6.
9.
6 mı 9 mu? 6 6.
9.
Bakayım.
9.
9.
9. 9. Burada.
Evet.
Aynen 9 orada. Bakın bakayım kameraya göstererek.
Kameraya doğru.
Kız kıyafeti giyip makyaj yapıp gez.
Bakayım okuyayım. Evet, videomuza geçiyoruz. Videomuza
Evet.
Şu an arkadaşlar videoyu
geçiyoruz hemen.
Evet, videoyu donduralım.
donduruyoruz. Orhan'ı giyindirip bir tur attırıp getiriyoruz.
Makyaj kısmına geçince videoyu tekrardan başlayalım.
Arkadaşlar cezamız başlamak sürecindesin. Geçsin.
Uçtu geliyor.
Geliyor geliyor, havalı geliyor. Güzelliği diller.
Destan. Bakın kim geliyor.
Aman gel çocuğum.
Milyonlar, trilyonlar değerinde havası var. Soyu sopu belli onun arkasında paşa paşası var. Milyonlar, trilyonlar değerinde havası var. Soyu sopu belli onun arkasında paşası var.
Çekmiştir. Şimdi devam ediyoruz.
Sıra kim çekiyordu?
Mehmet geç.
Arkadaşlar sıra bende.
Kimdeydi?
Mehmet.
Bende.
Mehmet sende mi?
Hadi bakalım Mehmet Çalan.
Hadi bak.
Ya Allah.
O güzel kuponu çalacak mı bakalım? Mehmet Çalan.
Aç göster.
Evet.
Kaç numara?
Bismillah.
Lan çık lan.
6 numara.
6 numarayı kaldır.
Kaldırın kardeş. Gelin kardeş.
Evet. Neymiş?
Ne?
Usta.
Usta 3 dakika.
Usta oldum.
Usta.
Usta oldum.
5 dakika boyunca usta oldu.
3 dakika.
Aa, usta oldum. İstediğimi yaptırırım size.
3
Size istediğimi
Haydi.
dakika.
yaptıracağım.
Tamam hadi yaptık.
Bunlardan hariç başka şeyler ama.
Yaptırıyorum kardeş.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz videomuza.
Evet. Bu daha gitti. Usta oldum.
Usta herkese birer şey vereceğim.
Hadi ver.
Hüseyin'e
Görmedim yine aşağı oradan.
Kötü bir şey söyleme abime bak.
Usta video çekiliyor.
Hüseyin'e bir kere ada yapacağız.
Tamam.
Tamam.
Tamam mı? Hüseyin'e bir kere ada. DJ 2 şaplak.
DJ 2 şaplak.
DJ 2 şaplak Edip vuracak.
Tamam. Tamam.
Orhan'ı da 3 kere Edip öpecek. Yanından.
Ya kardeşim ben niye böyle şey yapıyorum?
Ya. Gel bakayım Edip.
Abi ben vuramam ki.
Bunu ver.
O zaman
Oğlum beni biliyorsun sen hızlı vur.
Sert. Sert.
oturarak vuracağım.
Sert bir şekilde 2 tane istiyoruz.
Hadi.
Savaş abi.
Normal vur o zaman.
Bak seyircilerimiz
Kusura bakma.
Vurursan, sert vurursan ben
bakıyor.
<laughs> Evi büyük yerden ben kendi istemle şey yapmıyorum.
seni biliyorum. Sert vurursan ben seni biliyorum.
Sert. Bak izleyicilere geliyor. Sert durmazsa bir daha.
O zaman normal vur.
Hadi kırdı bana.
Normal.
Aa, olmadı.
Oldu.
Olmaz.
Oldu işte.
Sert. Bunu da sert o zaman. 2 dedik. Bu da sert.
Tamam. Sıkıntı yok.
Baba bunu öpecek. 2 kere de bunu öpecek.
Edibi geç.
Ama neden?
Hadi.
Güzel öp.
Yok.
Hadi sıra benim cezama geçiyorum.
Sıra. Videoyu burada kesiyoruz arkadaşlar.
Yok kesmiyoruz.
Kesiyoruz, kesiyoruz, kesiyoruz.
Kesmiyoruz mu?
Kes, makineye getir.
Kesmiyormuş.
Donar donar getiremem. Hayır,
Buraya getir.
Ada.
getir lan aşağı.
Tamam kesiyoruz o zaman.
Kesiyoruz arkadaşlar burada.
3 dakikam bitti. Doğru.
Evet arkadaşlar, şu an cezamıza geldik. Usta ben olduğum için Hüseyin ayağına balda ağda yapacağız. Affedersiniz konuşamadık. Şimdi Hüseyin'in yanına geçiyoruz.
Görüyorsunuz adamız Hüseyin'in bacağı. Ada bacak.
Lan daha sırtım dediğim bunun çekişi var bir de.
Ay.
Lan dışarıda.
Yeter yeter.
Çekmesi ustada. Usta çekecek.
Sen çek.
Ben çekeceğim.
Evet sen yapıştır o çekişi.
Sen yapıştır, ben çekeceğim.
Yapıştır, dışarı çıkacak. Yapıştır bir tane şuraya.
Dur bir tane ben çekeyim sonra sen çek.
Hayır.
Yok
Yok.
Hayır, dışarıda çekecek.
çekme.
Bir tane daha yapıştır.
Dışarıda çekeceğiz.
Hayır, onu bir daha yapıştıracağım.
Aynen. Hadi dışarı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hüseyin'in ayağı burada, Ada da burada. Bir ben çekeceğim. İkincisi de Savaş abimiz çekecek. Arkadaşlar bu bacak yerinden kopacak gibi hissediyorum. Hadi bismillah.
Öyle çekme aşağıdan yukarıya.
Böyle çekeceğim zaten.
Birden çek o kızı.
Bismillah.
Gibi oy, oy, canım yanıyor. Yanıyor, yanıyor, heyecan, bağrım yanıyor. Gibi oy, oy, canım yanıyor. Yanıyor, yanıyor, heyecan, bağrım yanıyor. Canım yanıyor. Yanıyor, yanıyor, heyecan, bağrım yanıyor. Yanıyor, heyecan, bağrım yanıyor.
Evet arkadaşlar.
Evet, temizliği de yaptık.
Şu an bu cezamızı da gördüğümüze göre yerimize gidip diğer cezaya bakabiliriz.
Bir de bunlar kaldı.
Burada videoyu kesiyorum.
Şimdi sadece Hüseyin arkadaşımız kaldı. Hüseyin de şimdi çekecek cezasını.
Ondan sonra başa dönecek.
Ondan sonra baştan başlayacağız.
Evet. Yerdeki kartlar bitene kadar arkadaşlar.
Dur Hüseyin.
Hüseyin mal kesen.
Evet.
Evet.
Kaç numara?
12.
Kaç numara göster.
12.
12.
Evet. Aç
12.
Evet Hüseyin.
bakalım.
Evet Hüseyin.
Aç bakalım ne çıkıyor.
Açın bakayım. Hüseyin ne yazıyor?
Dur bir dakika. Baştan aşağı işe. O bu ne ya?
Ne bu? Başından aşağı.
İşemek dök.
Ne?
Aha.
Fertlere işeceğiz.
İşemek dök, öyle bir şey var mı?
Yok. Su.
Güle güle.
Su.
Evet.
Bunun yerine su.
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 Tamam.
Tamam.
İğrenç şeyler yok, pislik şeyler yok.
Baştan aşağı.
Argo. Argo yok. Su arkadaşlar. Bunun yerine su yapacağız. Baştan aşağı komple su dökeceğiz.
O zaman buzlu su olsun o zaman.
Buzlu su olsun.
Arkadaşlar.
Tamam.
Telefonunu çıkar.
Tamam mı? Telefonunuzu her şeyinizi çıkarın.
Buzlu su. Buz kimde var?
Evet arkadaşlar, şimdi buradan kesiyoruz. Su geldi mi devam edeceğiz. Kes.
Evet arkadaşlar, şimdi Hüseyin'in kafasından aşağı suyu dökeceğiz. Suyumuz burada, Hüseyin de burada. Orhancığım dökebilirsin.
Ne bakıyorsunuz ulan? Yanıyorsun Fuat abi!
Kutluyoruz. Kutluyoruz Orhan'ı.
Evet. Hüseyin Bey.
Hüseyin, bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey düşünmüyorum.
Beyni dondu adamın.
O beynim dondu.
Ya. Evet arkadaşlar, oyunumuza devam edelim. Diğer şeylere tekrardan başladık arkadaşlar. Şimdi DJ tekrardan Savaş abi yapacak. Ona ne çıkacak Allah bilir.
Onun için bekleyin, videomuzu donduruyoruz.
Hadi. Hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi oyunun ikinci kısmına geçiyoruz. Tekrardan çekiyorum.
Karıştırıyordum.
Evet.
3 numara.
3 numara.
3 numara.
Aha burada.
Ver kardeş, ben açacağım.
Al baba.
Gel kamera zoom al.
Al kanki. Zoomla. DJ'mizi. Ağda yap.
Ağda yaptım.
Ağda. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Savaş abiye de ağda çıktı. Buna bir güzel bir ağda iyi gider.
Yok. Ben nereye istersem oraya.
Ağda.
Ben koluma yaptırmak istiyorum.
Tamam sen nereye? Tamam bu koluna yaptıracakmış. Çünkü altta ayağına geçmedi.
Durun burada, ben sileyim getireyim.
Hadi oyuna geçelim.
Evet arkadaşlar.
Çabuktan
Ağdamıza geçiyoruz şu an.
He he.
Videoyu kesiyoruz. Orada tekrardan buluşmak üzere. Evet arkadaşlar. Savaş abimize cezasını çekmek üzere. Ağdayı görüyorsunuz.
Neyini çekeyim?
Ağda yapıştırdık.
Bakayım.
Şimdi koldan kılları
Şunlar ah, vuracağım onlara.
Tutuyor musun şuradan?
yok edeceğiz.
Bakayım bakayım.
Bekleyin. Kendi çekecekmiş arkadaşlar.
Tamam bakayım.
Dedi şey olmasın. Edip Bey şöyle yapar mısınız? Hadi DJ.
Aşağıdan yukarıya.
Hadi Savaş.
O aşağıdan. Ben çekeyim
Aşağıdan.
Şuradan bak,
mi?
Tamam
Savaş.
şuradan şöyle.
sen çekme, ben çekme.
Söz. Bakabilirsiniz arkadaşlar.
Bakabilirsiniz. Buraya da bakabilirsiniz.
Buraya da bakabilirsiniz.
İnanmayanlara
Ey.
Yok vallahi.
İnanmayanlar için bir daha.
öpebilirsiniz.
Berbat.
Evet arkadaşlar, adamız burada.
Evet, oyunumuza dönüyoruz arkadaşlar.
3.
Oyuna dönüyoruz hadi.
Oyuna dönüyoruz arkadaşlar. Buradan kesiyoruz.
Tamam. Evet, şimdi Orhan arkadaşımız çekecek
Evet çekiyorum.
Evet.
cezasını. Gel çek kardeş hemen.
Cezasını çeksin.
Evet.
Edip, Edip hadi hadi.
Dur lan dur. Çek. Karıştırdım oğlum, çek.
Elim yetmiyor.
Bir tane çek, 10 tane değil.
Oğlum bu geldi.
Hadi bakayım.
Kardeş bakmıyorum.
Kameraya göster.
Heh, bak bakayım.
Bakmıyorum bak.
Kaç? Kameraman kaç?
10 10.
10.
10.
10.
10'muş.
10 burada. Al Orhan Bey.
Ben biliyorum nedir o.
Hadi bakayım.
Yırttığından anladım.
Al rahat ol arkadaşlar. Evet.
Ne?
2 dakika.
2 dakika boyunca köpek taklidi yap.
Aa! Baba, seni yere alalım. Havlatalım seni biraz.
Betonda yaptın. Betonda betonda yaptın.
Evet. Betonamıza geçelim. Evet arkadaşlar.
Ya kardeş bu ne lan? <laughs> Ne çekiyorsun oğlum lan?
Evet arkadaşlar.
Evet.
Orhan'ımız
İtin sahibi benim.
Bak öyle deme yok.
Cinsi pitbull. <laughs>
Hatırlıyor musun videoda yapmıştın ya bana?
köpek olacak bugün. Bir susun arkadaşlar ya. Orhan'ımız bugün köpek olacakmış.
Bu olmaz, bu yaptık oyun bitti bu.
Sahibi de Savaş Bey. Aha sahibi.
Zincirim nerede benim?
Evet.
Ne düşünüyorsun Savaş Bey?
Zincir yok valla.
Köpeğimi şeye çıkardım, gezmeye çıkardım. İşeği çıkaracağım şimdi.
Aha bununla bala.
Lan oğlum manyak manyak konuşma.
Evet.
Köpeğimizin ismi de Bıdık.
Evet.
Bıdık.
Köpeğin adı Bıdık'mış. Evet.
Cinsi Pitbull.
Evet.
Şimdi Savaş Bey köpeğimizi havlatacak. Nasıl havlatıyorsunuz bakın gösterin bakayım.
Dört ayak, dört ayak üstüne gel bakalım. Dört ayak.
Kral demedik.
Dört ayak, dört ayak.
Köpek gibi.
Al bu şekil mi?
Köpek gibi yere.
Böyle değil mi?
Heh, tamam.
Köpek gibi yere.
Avla bakalım.
Al.
Avla.
Allah.
Avla.
Allah.
Oh!
Allah.
Tamam.
Tamam arkadaşlar.
Oyunumuza geçelim.
Tam hiç olmadı ama.
Oyunumuza devam ediyoruz.
Tamam devam ediyoruz arkadaşlar.
Oyunumuza devam ediyoruz. Geçin kamera arkasına lütfen arkadaşlar.
Evet. Kameralar böyle alalım sizi. Evet. Sıra Hüseyin'de.
He?
Hüseyin Akçası.
Sen de.
Sıra bende.
Yo ben bilerek ters giydim.
Sıra bende.
Kuracımız.
Kuracı.
Edip Bey, kuracı.
Burada bir şey oldu, ters giydim onu. Heh. Tamam şey yapın, geliyorum ben dedim ya.
Gelebilir misin? Sıra bende. Beynine var ya.
Ya niye seferde dövüyorsunuz, ben kuracıyım. Bir tanesini seç işte.
Aa, ben bunu aldım. Ben bunu aldım arkadaşlar.
Bir tane daha var lan kuru yerde. İnşallah sandığım şey sana gelir.
4.
Evet o.
Bak yerde var.
Yandı Rıfkı.
4 4 4. Heh, 4 4.
Dördümüz burada.
Yandım anam.
Dur bırak kaçsın.
Yandı.
Evet.
Aşağıda ha bak.
Yok yok, çek çek.
Aşağıda. O açılmış.
O başka.
Bu başka ya.
O açılmış başka.
Oku.
12 açılmamış lan.
At onun içine
12.
Açılmaz.
Tamam.
12 orada bak 12.
Açılmış açılmış.
Tamam tamam.
Nasıl?
Evet arkadaşlar.
Lan oğlum kameradan çık ya, dondur şunu ya.
Dondur dondur.
Çık.
Evet arkadaşlar. Açıyorum. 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 Açtım. Neymiş arkadaşlar? Kafan sıfır yap.
Kafanı sıfır yap.
Kafanı sıfır yap. Yok. Yok.
Evet, yok bitti.
Yok yok yok.
Bitti.
Kafan sıfır yap ne?
Olacak.
Yok bitti.
Olacak.
Bu ne?
Sandalyeyi getir. Sandalyeye getir.
Bu ne? Bu ne?
Olacak.
Bu olmaz.
Olacak. Olacak.
Bu olmaz.
Mehmet abi.
Bu olmaz. Bu olmaz. Daha bırakın beni.
Bırakın yok.
Yok, bu olmaz.
Sandalyemizi getirin, ben tıraş yapacağım.
Bu olmaz.
Kuaför.
Ben alacağım.
Haşim abi.
Bırakın beni.
Ben alacağım.
Tamam bırakın.
Evet şu anda kuaförümü.
Tamam abi yaparız. Sıkıntı yok.
Sen kendini bana bırak Mehmet.
Yaparız, sıkıntı yok.
Dediğimiz gibi yaparız.
Evet, makinemiz de geldi.
Biz delikanlıyız abi. Ne çıkarsa yaparız. Hayırdır yani.
He.
Biz bazı insanlar değiliz.
Hadi bakalım.
İlk yolu ben açıyorum. Gerisi sizde.
Susun.
Tişörtünü çıkar.
Sessizlik.
İndir elini.
Orhan gel baba yanıma. İlk yolu açsın, ikincisi yolu biz açarız.
Al tişörtünü, tişörtünü al.
Jilet yok.
Dondur dondur.
Jilet yok.
Yok öyle.
Abin oyunda mı?
Bak hele.
Girdim ha.
Diyecek mi?
Sus.
Abi git ileriden çek Allah.
Videoya girdim ha.
Hadi susun.
Şu videodayım.
2.
Gel toş babana koş, na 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 na. Gel toş babana koş, gel toş babana koş, na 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 na. Gel toş babana koş, gel toş babana koş, na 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 na. Gel toş babana koş, gel toş babana koş, na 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 na. Gel toş babana koş, gel toş babana koş, na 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 na. Gel toş babana koş, gel toş babana koş, na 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 na. Gel toş babana koş, gel toş babana koş, na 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 na. Gel toş babana koş, gel toş babana koş, na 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 na. Gel toş babana koş, gel toş babana koş, na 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 na. Gel toş babana koş, gel toş babana koş, na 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 na. Gel toş babana koş, gel toş babana koş, na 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 na.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Elinde sıra. Benim saçlar gitti.
Evet, kim seçecek?
Abi içinden bir şey seçimde çıkarsam. İçinde ne çıkarsa yapacağım.
8.
8.
Abo.
8 deneyimiz var.
Abo.
8 deneyimiz var.
Dursana Memo.
Ben tokat yedim. Tokat attım. Ağda.
Yandan çıkar şöyle.
Dur yok lan. Bak ha.
Belli olur sen bana söyle.
Ne çıktı?
Geri zekalı.
Annene gerizekalı yaz.
Ne? Alnına Yazarım kardeş.
Alnına geri zekalı yazdıracağım.
Getirin tahta kalemi.
Ben oynamıyorum, ben oyunda değilim.
Getirin. Alnıma geri zekalı yazacağım.
Ama öyle değil, biz tam yazamadık, mahallede tur atacaksın.
Tamam atarım.
Yok, mahallede tur atmayacak. Alnına geri zekalı yazdıracak. Bir kere böyle şeye götürecek. Tamam.
Tamam hadi yazın.
Kalem falan kimlik rujmuş.
Videoyu donduruyorum ben.
Kim yazdı?
Videoyu.
Şu saçına bak.
Evet arkadaşlar, böyle çıktığım için sizden özür dilerim. Saç maç gitti komple. Evet şimdi Hüseyin'in alnına ben gerizekalıyım yazacağım.
Hadi bakayım bir tane.
Ben gerizekalıyım.
Evet ben gerizekalıyım.
Sen gerizekalısın.
Evet Güldane sen gerizekalısın.
Dur sonra bir ekmek alacağım.
Abi ben de oynardım da saçınızı.
Aha bak Kemal, buranın bir tekeri var.
Bak şey yap.
Benimki yine iyi. Tüm mahalle rezil oldu.
Ben de güzel giydim kardeş. Sen saçından mı?
Saçımı ben sıfır vururum anladın kardeş saçımı kestirdim bitti. Evet, saçım döküldü saçımı kestim.
Konuşma yapsanız oğlum.
Kameraman.
Ne kamera?
Konuşsana mı o kadar?
Evet işte gerizekalı yazıyor gerizekalı.
Evet arkadaşlar yazıyoruz. Ne yazdı bakalım. Ben gerizekalı. Yok.
Kendi başı.
Bir de bari söyleyin.
Ben geri zekalıyım. Evet bakın.
Evet gerizekalımız burada.
Bak o doğru.
Tamam tamam.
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 Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Bu video sonuna kadar böyle kalacak arkadaşlar.
Hazırladı.
Sonlandırıyoruz burada. Ekleme yapacağız.
Evet arkadaşlar şimdi oyunumuza devam ediyoruz. Tekrardan ben çekiyorum. İnşallah güzel bir şey çıkar. Lan denedik. Kötü bir şey çıkarsa ısırırım seni.
Vallahi bir tane kötü bir şey kaldı. Diğerleri kolay.
Kaç?
Kaç? 11.
Herhalde bu olacak en kötüsü.
Aynen.
11'deyiz şu an.
Gel kameraman. Yaklaş.
Yaklaş. Yunus var.
Dur. Jiletle kaşını komple at.
Ben de bunu diyordum işte.
Yok yok. Yok yok. Makineyle. Makineyle.
Gelin arkadaşlar.
Yapma yapma.
Bakayım ben keseceğim.
Birini mi ikisini mi?
İkisini. İkisini.
Git iste.
Gel makineye getireceğim. Gel makineye getir.
Ek alıyoruz.
Gel.
Kadın yanlışlıkla
Makineye getir diyeceğini kaçlar gidiyor.
Hani?
boyadım onu.
Savaş abi.
Tamam.
Gel makineye getir hele.
Tamam kestim.
Evet arkadaşlar şu an Savaş abinin kaşlarının ikisini de yok edeceğiz.
Gözünü alma adamın da.
Kaşlar, göz, burun her şeyi yok edeceğim şu an. Evet.
Hadi kes oğlum kes hadi.
Sesi duyuyorsunuz.
Haydar bari.
Kaşların arasından domdom kurşun değdi, domdom kurşun değdi.
Tamam. Şuradan biraz daha alak, şuradan almamışız.
Savaş abi buraya bir bak da fotoğraf alacağım.
Evet.
Videomuza geçiyoruz arkadaşlar.
Abo kaç.
Evet. Evet arkadaşlar oyunumuza devam ediyoruz. Şimdi kimde? Şimdi Orhan'da. Orhan çekecek.
Karıştırıyorum dur.
Karşı karşı. Yeter lan şimdi şaplayı yersin. Evet. Bir taneye çekti. Neymiş o da? Kaç? 13. 13.
Hepsini açtın ama sen.
Evet.
13 numara. Yavaş yavaş.
Evet, ne çıkacak 13'te?
Kardeşim çıkmıyor bak. Dur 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 sen dur.
Yavaş. Yırtmadan. Yırtmadan.
Dur.
Neymiş o?
Dur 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 dur. Saçını sarıya boya.
Ucunu ama ucunu ucunu. Ucunu ucunu.
Lan sarı olmasaydı.
Arkadaşlar videomuza geçiyoruz.
Altan, Altan şunlara bak Altan.
Ay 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 ay. 40 yıllık Romalıyım, böyle sütun görmedim. 40 bakireye bakma, bal yanaktan tatmaya geldik. Medeniyetler buluşması ayağınıza geldi. Buyurun.
Cenazemiz var, yastayız ama babasının eriği ikramımız.
Papazın eriği dedi arkadaşım. Kız sarılı. Titrettin beni, titrettin.
Titretiriz anam.
İsmail abi, siz ne yapıyorsunuz burada be? Sizi kahvede okey'e bekliyorlar.
Okey sevmem, gel bilardo oynayalım canım.
Saygılar abi. Altan yürü Altan. Altan bas Altan, bu saatten sonra dayımızı mı sikeceğiz Altan yürü.
Tamam bitti yeter. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kafa burada. Kafa burada. Kafayı. Evet gördüğünüz gibi boya böyle kalacak arkadaşlar. Kuaför nerede kuaför? Kuaför kaç dakika sürecek?
Tamam bunu kaldırın, bu dakika beklesin.
5 dakika kalacak burada arkadaşlar. <clears throat> Oyuna devam ediyoruz.
Tamam oyuna devam ediyoruz hadi Orhan.
Hadi hızlı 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 hızlı.
Evet oyuna geçelim.
Oyuna devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet kaç tane kaldı?
Evet çık şöyle.
Kayıttayım abi şu an.
Ben de. Tamam kayıtta kal.
Kayıtta kal.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar sıra
Sıra kimde?
Üçünüz birden çekin.
Mehmet'te sıra.
Sıra bendeymiş arkadaşlar.
Abi üçünüz birden çekin. 5 dakika oldu video. Çekin bitsin direkt.
Evet.
Üçünüz aynı anda çekin.
Aynen aynen.
Sen de
Ben çektim arkadaşlar.
Ben de çektim.
Ben de çekiyorum.
Çektim.
Evet bir dakika. 5.
Al.
1.
Gerisi bana kaldı zaten 2.
1.
Evet arkadaşlar.
Evet 2.
Aç.
DJ.
DJ'ye bakalım önce.
Bir dakika.
Bir dakika.
Ve pas.
Pas. Hadi.
Evet sıra bende.
Pas geçti.
Kameraya doğru. 5 dakika.
Ben yine iyiyim.
Hayır, herkes vuracak. Karışıyor.
Açma, açma dur.
Dur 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 ben de açayım.
Herkes de
O da cezanı devretsin. Kesin.
Çıkın lan.
Kaza ne?
Kazanıyız. Kazanıyız.
Hazır ol, hazır ol. Hazır ol.
Videodakine sade. Sade videodakine vuracak.
Evet.
Sen yoksun. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Kız! Sarılı! Titrettin beni, titrettin.
Titretiriz anam.
İsmail abi, siz ne yapıyorsunuz burada be? Sizi kahvede okey'e bekliyorlar.
Okey sevmem, gel bilardo oynayalım canım.